Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Kıymetli izleyenler, Almanya Rusya'dan korktu, gazı bitince Putin'in tarafına yanaştı. Kıymetli izleyenler, enerji krizindeki Almanya Rusya'ya yaptırımlarda frene bastı. Bu Putin'in savaşı diyerek adeta Amerika'yı terk etti, Rusya'ya yanaştı. Avrupa'nın lokomotif ülkesi ve Avrupa Birliği'nin lideri konumundaki Almanya, tüm Ruslara turist vizesi yasağı getirilmesine karşı çıktı. Almanya Başbakanı Olaf Scholz, bu Putin'in savaşıdır. Bu nedenle bu fikir konusunda zorlanıyorum ifadelerini kullandı. Kıymetli dostlar, doğalgazın %53,7'sini Rusya'dan ithal eden Almanya, Haziran'dan beri Avrupa'ya gaz sevkiyatını ciddi miktarda azaltan Rusya'ya karşı tedbirli bir tavır sergilemeye başladı. Scholz, Rusya'nın Ukrayna'ya karşı başlattığı savaş nedeniyle tüm Rus vatandaşlarına Avrupa Birliği ülkelerine turist vizesi verilmesi yasağı getirilmesine karşı çıktı. Scholz, Berlin'de düzenlediği basın toplantısında Estonya ve Finlandiya'nın Avrupa ülkelerinin Ruslara turist vizesi yasağı getirme uygulaması talebini değerlendirdi. Bu Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in savaşıdır. Bu nedenle bu fikir konusunda zorlanıyorum ifadesini kullanan Scholz, Avrupa Birliği'nin Moskova'daki güç ağını destekleyenlere karşı kapsamlı yatırımlar uyguladığını da anımsattı. Scholz, bunun yani vize yasağının tüm Ruslara ve masumlara karşı uygulanmasının yaptırımların etkisini azaltabileceği uyarısında bulundu. Rusya'ya karşı Ukrayna'yı desteklemeye devam edeceklerinin altını çizen Scholz, Ukrayna'nın bağımsızlık mücadelesi için geniş çaplı kararlar aldıklarını ve gelecek dönemlerde de bunu sürdüreceklerini ifade etti. Alman hükümetinin Putin'in Ukrayna'daki savaş suçlarından sorumlu tutulması için çalışmaları olup olmadığına ilişkin soru üzerine Scholz, tüm savaş suçlarını aydınlatmak için her türlü önlemin alınması gerektiğine inandığını da ifade etti.